Gelsin baba, gelsin koca, gelsin. Polisin devletin gelsin, gelsin. Gelsin,
Kız çocuklarımız ve kadınlara şiddete durmamak için bir imzada
Kız çocuklarımız ve kadınlara karşı işlenen şiddete karşı durmak için bir imza atacağım.
Her şeye herkesle yok.
Kız çocuklarımız ve kadınlara karşı şiddete durmamak için bir imza Bir imza.
Cinayetler son bulsun. Katiller cezasını çeksin. Erkek adalet.
Narin'in cinayeti aydınlatılsın diye bir imza da siz verin.
Adalet sistemimiz düzelsin diye, eğitim sistemimiz düzelsin diye, kız kardeşlerimiz öldürülmesin, çocuklarımız özgürce sokaklarda dolaşabilsin diye bir imza da sen ver.
Çocuklara ve kadınlara şiddete karşı bir imza da siz verin.
Kaybeden Sıla Bebek ve daha ismini sayamayacağım şiddet ve taciz mağduru onlarca kadın için öfkemizle, isyanımızla, can güvenliğimizin olmadığı bir sürecin sonuçlarıyla buradayız. Bugün yine katilleri, tecavüzcüleri, tacizcileri koruyan, aklayan ve cezasızlık politikalarıyla ödüllendiren sisteme karşı yine sokaktayız. Uygulanmayan yasalarla, hafif cezalarla cesaret bulan failler yaşamlarımıza göz dikmeye devam ediyor. Binlerce suçluya uyduruk laflarla sokaklarda dolaşan, her an suç işlemeye meyilli psikopatlara karşı yaşamlarımızı savunmaya devam ediyoruz.
Siz sürekli korkarak yaşamak nedir biliyor musunuz? Sabah kıyafet seçerken canınızın istediğini değil de nerelere gideceğinizi düşünüp ona göre kıyafet seçmek zorunda olmayı, apartmandan çıkarken gündüz bile olsa sağı solu kontrol ederek dışarı adım atmayı, yolda yürürken tenha bir sokağa girmekten kaçınmayı, 10 dakikada bir cinsiyetçi küfürü duymazdan gelmeyi, tedirgin hissedip bindiğin aracın plakasını arkadaşına atmayı, dikiz aynasından göz göze gelmemeye çalışmayı, bir elin sürekli kapıda olmasını ve bu hızla giderken atlasam ne olur acaba diye saçma sapan şeyler düşünmeyi, akşam plan yapılırsa gidilecek yerin saatini, yerini hesaplamak durumunda olmayı, elinde sürekli anahtar ya da kendini koruyacağını umduğun bir eşya olmasını, akşam bir sokakta yürürken telefonla bir tanıdığını arayıp eve varana kadar telefonda konuşarak kendini güvende hissetmeye çalışmayı, evinde kapıyı camı sıkı sıkı kapatmayı, yani kısacası erkeklerin arasında sürekli korkarak yaşamak zorunda olmayı, bunun insanın ruhuna, aklına neler yaptığını biliyor musunuz?
Biz biliyoruz. Buna rağmen her gün er meydanına çıkar gibi hayatın içine karışıyoruz. Bizi korumayan yasalara, bedenlerimize saldıran sapıklara, konuşma diline nokta virgül gibi yerleşmiş cinsiyetçi küfürlere, kadını seksle cezalandırma gibi çarpık bir zihniyete sahip bireylere, bin tane suç dosyası da olsa elini kolunu sallayarak gezen canilere rağmen yaşamayı öğrendiğimiz için biz korkuları üçüncü kolumuz gibi nereye koyacağımızı biliyoruz. Bize korkmaktan korkmamayı öğrettiniz. O yüzden de evlere kapanmayacağız. Cezalar caydırmıyor, suçlular içeride yatmıyor diye biz bu karanlık iklimin kurbanları olmayacağız.
Bir arada olacağız, birbirimizi koruyacağız ve hakkımızı arayacağız. Kız çocuklarının, kadınların üstünden bu korku bulutunu söküp atacağız. İktidarın sürekli tekrar ettiği şiddete sıfır tolerans sözlerinin ve kadına yönelik şiddet azaldı iddiasının gerçekliği yansıtmadığı her yeni kadın cinayetinde, kadına yönelik şiddete yapılan her ihmalde bir kere daha ortaya çıkıyor. Şiddete sıfır toleransının sonucu da sıfır oldu.
İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılan yıl 2021 toplam 280 kadın cinayeti işlenmişken 2022'de bu sayı 334'e, 2023'te ise 315'e çıktı. 2024 yılında bugüne kadar en az 300 kadın cinayeti veya şüpheli ölümü gerçekleşti. Kadına yönelik şiddeti önleyecek tüm mekanizmalar hedefte. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun etkin uygulanmıyor. Hatta kanun doğrudan cemaat ve tarikatlar tarafından hedef alınıyor. İktidarın bir pazarlık malzemesine dönüşüyor. Kadınları şiddete karşı koruyan tüm kanunlar ve politikalar aile birliğini bozuyor denilerek hedefe alınmıyor.
Bir defteri doldurmayın imzadan da.
Medeni kanun yine değiştirilmek isteniyor. Bu değişim kadının eşitsiz şiddete açık bir hale getirilmesinin önünü açacak şekilde düzenlenmek isteniyor. Biz kadınlar bu yasayı da püskürtmeye hazırız ve taleplerimizi iletiyoruz. Önleyici, koruyucu ve caydırıcı mevzuatla kadına yönelik şiddetten değil, kadından yana bir ceza hukukuyla İstanbul Sözleşmesi ve 6284 sayılı kanunun tam olarak uygulanmasıyla toplumsal cinsiyet eşitliğin sağlanmasına yönelik politikalar hayata geçirilerek kadına yönelik şiddetin önü alınabilir. Ülkemizde 10 Eylül 2011 tarihinden bu yana yürürlükte olan kız çocuklarının erken yaşta evlenmesi ve çocuk istismarının önüne geçilmesine yönelik yaptırımları düzenleyen çocukların cinsel suistimal ve cinsel istismara karşı korunmasına ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi etkin bir biçimde uygulansın.
Sığınma evlerinin sayısı arttırılsın, şiddete uğrayan kadınlar tam güvence alınsın. Cezasızlık politikaları son bulsun. Faillere caydırıcı cezalar verilsin. Bizler katledilen kadınların adını bir an bile dilimizden düşürmeden bu öfke ve isyanla mücadele etmeye devam edeceğiz. Mücadelemiz özgürce yaşadığımız sokaklarda güvenle yürüyebildiğimiz evlerden, iş yerlerinden, kampüslerden tacizleri, katilleri yok edeceğimiz güne kadar sürecek. Biz kadınlar bu çürümüş düzenle, erkek şiddetiyle mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Gücümüz birliğimizdir. Yaşasın kadın dayanışması.